İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Canlı yayına hoş geldiniz. Bu akşam İsmail Saymaz olacak. İsmail Saymaz'la gündemi de değerlendireceğiz ama İsmail Saymaz gelene kadar biz birkaç konuda hasbihal edelim. Şimdi önce kanalı açayım. Şöyle ben de göreyim ne var ne yok diye. Şimdi arkadaşlar günlerdir hep bana soruyorsunuz. Yani o cuma gecesinden itibaren Süleyman Soylu'nun istifasıyla birlikte hatırlayacaksınız kıyamet kopmuştu. Yani sosyal medyada ve sokaklar neredeyse insanlar sokağa dökülecekti. Süleyman Soylu'nun istifasıyla ilgili o gece müthiş bir kampanya başlatıldı. 2 milyona yakın tweet atıldı ve insanlar hakikaten biraz daha devam etmiş olsaydı, yani Cumhurbaşkanı'nın o son kararı olmasaydı insanlar neredeyse sokağa dökülecekti. İsmail diyorum, İsmail gelecek ya, İsmail'i bekliyoruz. Şimdi Sayın Soylu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüştükten sonra işte ben görevimdeyim, Sayın Cumhurbaşkanı talimat verdi. Nerede kaldıysak oradan devam ederiz dedikten sonra benim yaşadığım Ataşehir'de, ki Ataşehir biliyorsunuz yani CHP oy oranının çok yüksek olduğu bir yer. Ataşehir'de emin olun camlardan müthiş alkış tufanı kopmuştu. Yani Süleyman Soylu'nun gidişi de olay olmuştu, gelişi de olay olmuştu. O gün bugündür ekranlarda gözükmedi Süleyman Soylu. Hemen hemen hiç gözükmedi. Yani sosyal medya paylaşımlarını bile işte İçişleri Bakanlığı'nın yapmış olduğu çalışmaları veya Vefa Destek Grubu'nun yapmış olduğu çalışmaları sürekli retweet yaparak kendisi doğru düzgün bir açıklama yapmadan biraz gündemin gerisine düştü ve sizler de kamuoyu da haklı olarak dedi ki ya Süleyman Soylu nerede? Süleyman Soylu neden sessiz? Süleyman Soylu yoksa tamamen geri çekildi de işte neden sesi çıkmıyor? Niye ekranlara çıkmıyor vesaire bir sürü şey söylediniz. Burada da sizin söylemiş olduğunuz, atmış olduğunuz mesajlar da etkili oldu. Ve ben her defasında Sayın Süleyman Soylu'nun asli işini yaptığını ve terörle mücadelesi konusunda büyük bir mücadele verdiğini, terörün tam da böyle havaların ısındığı bir dönemde, yeniden kafasını gösterdiği bir dönemde Süleyman Soylu'nun bu teröristlerin tepesine tepesine bindiğini ben birçok defa size anlattım. Fakat yine de insanların kafasında şu soru işareti kalmaya devam etti. Ya tamam sen böyle diyorsun da ama niye ortada yok? Ya arkadaş ortaya çıkıp ne yapacak? Yani Süleyman Soylu diyor ki ben İçişleri Bakanıyım. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin güvenlik kuvvetleri, güvencesi, yani o insanlarımızın güvence içerisinde olabilmesi için gece gündüz çalışıyorum. Hakikaten çalışıyor. Sabaha kadar çalıştığını ben biliyorum. Günde 2 saat, 3 saat çalıştığını biliyorum. Dolayısıyla bu dönemlerde böyle ekrana çıkıp bir de şöyle bir şey var arkadaşlar, yani istifa etti. Gitti Cumhurbaşkanı ile konuştu. Tamam, o da doğru. İstifa kararından vazgeçti mi? Geçti. Süleyman Soylu'nun ne yapmasını bekliyorsunuz? Mesela dönüp de ha bak istifa ettim de işte beni geri çevirdiler. Böyle bir hava cıva, yani ayakları yerden mi kesilsin istiyorsunuz? Yok, öyle bir yapısı yok. Yani öyle bir hava cıva içerisinde olan bir adam da değil. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Anketler yapılıyor Süleyman Soylu ile ilgili. Anketler yapılıyor. Ve birazdan İsmail Saymaz aramızda olacak. O anketlerden birisini Halk TV'de açıkladı. Ya o anketlerde çıkan sonuçlar üzerine <coughs> Süleyman Soylu ile yaptığım görüşmelerde, yani benim arkadaşım olarak benden bir ricada bulunuyor. Sakın diyor o anketi verme. Niye? Çünkü isminin ön planda çıkmasını istemiyor. Çünkü fitneye sebep olmak istemiyor. Çünkü insanların AK Parti davasının liderinin Recep Tayyip Erdoğan olması bilinmesi, tek liderin o olduğunu bilinmesini istiyor. Bunu defalarca bana söyledi. Defalarca. Yani bu dolayısıyla Süleyman Soylu'nun nerede olduğunu sorduğunuzda arkadaş bu fotoğrafı bir getirelim, bu görüntüyü bir getirelim. Bakın neredeymiş? Ne yapıyormuş Süleyman Soylu? Neresi burası? Yani bu koronalı günlerde İçişleri Bakanı sessiz sedasız Dağlarda Mehmetçiğin yanında onlarla baş başa, ya sabah kahvaltısıdır kuvvetle muhtemel ya öğle yemeğidir ama görünen o ki sabah kahvaltısı yapıyor ve dolayısıyla bir de Cumhurbaşkanı'na telefonla bilgi veriyor. Ha bu da kapak olsun ha. Yani bu istifadan sonra işte Cumhurbaşkanı Süleyman Soylu araları açık bilmem ne falan, o herhalde ondan dolayı sesi soluğu çıkmıyor. İşte bu fotoğrafta, görüntülerde çok net bir şekilde Süleyman Soylu'nun ne yaptığı, kiminle beraber olduğu, işine nasıl sarıldığını gösteren bir görüntü. İşte anketlerde şöyle çıkıyor. Burada o Süleyman Soylu'nun hiç çok da umurunda olan bir şey değil açıkçası. Ha niye konuşmuyor, ekranlara niye çıkmıyor? Yani her şeyin bir zamanı var. Burada bu ekranlarda sizinle defaten konuştuk. Dedik ki bak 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 dağlar, taşlar, Süleyman Soylu vallahi billahi böyle hele bak tekrar ediyorum, bu koronalı günlerde işte Süleyman Soylu burada, görüntüsünü çok merak ediyordunuz ya da merak edenler için söylüyorum. Ne yapıyor? İşte şey oldu, diskalifiye edildi, sesi çıkmıyor, soluğu çıkmıyor diyenlere el sallıyor. El sallıyor Süleyman Soylu. <laughs> Bak selam da veriyor arkadaşlar. Bilmeyenlere, böyle sürekli soranlara bir de selam çakıyor. Peki ne olacak? Niye konuşmuyor sorunuzun cevabını vereyim. Dün kendisiyle görüştüm. Yani bayrama girmeden kuvvetle muhtemel bu hafta kendisiyle Ankara'da olacak o. Ben de burada olacağım ama İstanbul'a gelirse İstanbul'dan bir yayın yapacağız. Ve beraber birçok sorulmayan, birçok merak edilen sorunun cevabını kendisine soracağız. Bu bekçilerle ilgili sürekli bana mesaj geliyor. O mesajı da kendisine ilettim. Ekranda da kendisi sizinle konuşacak arkadaşlar. Yani anlayacağınız, merak edilecek bir şey yok. Şimdi İsmail Saymaz hazır. İsmail Saymaz. İsmail Saymaz hoş geldin.
Alo, Hadi abi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor evet ama bir türlü buluşamadık.
Şimdi Süleyman Soylu'yu konuştum senden önce. Sen biraz geç kalınca.
Ha.
Sen de merak ediyordun işte nerede, niye çıkmıyor ekrana. Ben de şöyle bir...
Süleyman Soylu yayına mı bağlandı?
Yok. Şöyle bu dağda Mehmetçik'le beraber bir kahvaltı yapıyordu ya.
Evet.
Onu gösterdim. Dedim işte Süleyman Soylu burada, bir de helikopterde el sallıyor. Dedim bu el sallamayı da İsmail'e el sallıyor diye.
Aranız iyi mi Sayın Bakan'la?
Yani bakan gazeteci ilişkisi ölçeğinde kötü sayılmaz.
<laughs> Kötü sayılmaz. <laughs> Peki ben geçen günkü anketinden de bahsettim.
Evet.
Duydun mu beni?
Ben dinleyemedim ama anketten benim geçen açıkladığım anketse evet.
Evet. Yani anketlerde ben az önce şunu söyledim. Anketlerde ismi ön plana çıkmasına rağmen Sayın Soylu kendi partisinin içerisindeki bir takım fitne fesatın yayılmaması açısından ve şunun da altını çizerek söylüyor. Bu AK Parti hareketinin bir lideri var, o da Recep Tayyip Erdoğan. Onun için ne kendi ismini ne de başka bir ismin ön plana çıkması çok da arzu ediyor değil. Bunu bana kendisi söyledi. Şimdi sevgili İsmail, şöyle bir yanlış anlaşılma oldu ya da işte nasıl yorumlarsın bilmiyorum. Bu çokça tartışılan bir konu haline geldi. Ben şimdi baktım, Abdurrahman Uzun burada konuşunca tepki gösteren isimlerden birisi de sen oldun.
Evet.
Ama daha sonra bazı FETÖ'nün YouTube kanalları düştü önüme. Lan bir bakıyorum Abdurrahman Uzun'la seni beraber linç ediyorlar. Yani diyorlar ki işte o dönemde diyor bu gazeteciler, tırnak içinde söylüyorum.
Ben de sonradan fark ettim, evet.
Sen de o dönemde çok güzel bir tweet atmışsın. Yani işte Ekrem Dumanlı kaçak, öbürü kaçak, bunlar da bir gece operasyonuyla bırakıldı. Yani bu muydu falan gibi mealinde, hatta arkadaşlar getirebilirler. Yani ikinizin beraber o gün bir operasyon yaptığını söylüyor FETÖ'cüler. Şimdi Abdurrahman Uzun da burada aslında söylediği şey çok farklı bir şeydi. Başı kesildi, kıçı kesildi videonun. Başka bir şekilde anlaşıldı.